Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda takdir aldığımdan dolayı e, babam bana bir şeyler almama izin verdi. Şimdi onlara bakıyoruz. Bunlar. Keşiş, şampiyon joker kart falan. yüz elli elmas falan. Şimdi hepsi gelecek. İki tane. Üç yıldız. Klon. Kaç geldi? Bir. Ogrider. İki geldi. yirmi tane ender. yüz tane joker. Birazcık daha geldi. Keşişe bir tane kart. Büyülü sandık. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Tamam. Şampiyon sandığı. İçinden keşiş geldi. Çok iyi. Keşişe çok seviye basacağız. Çok iyi. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu çıkartacağım. yirmi beş bini yükseltiyorum. Kullanıyorum. altı tane joker kartın beşini kullanıyorum. Bir daha basıyorum. on üç seviye. Şaka gibi. Bugün şansına mağazadan keşişle alakalı bir şey bulalım. Aga be. Neyse, çok iyi. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda keşiş oynayacağız. Yani çok iyi. Oğlum ya, çok havalı duruyor keşiş. <laughs> Hadi bakalım. Heyecanlandım şimdi. Çok yakışıklı. Hemen ben de bozmuşuz. Güzel. Şu keşişi sona saklayacağım. Orada da cadı attı. Şimdi çocuk diyecek ki oha, bu çocuk V I P. Hop. Mega Knight'ın atlayışıyla onu bozalım. <laughs> Oo, yok et, yok mu edecek? Yok mu edecekler? Keşiş kendisine vursun. Oho, keşiş mini Pekka'yı yok etti. Şimdi ben mini Pekka atacağım oğlum. Ağlasın. Oo, sen oradan oraya nasıl uçuyorsun? Bana da uç yani. Tamam, uçmasını engelledik. Bu çocuk keşişi görünce dedi ki o bu ne yap? Öyle tek tek etti. Şey, tomruklu oyala. Güzel. Bizim cadılar daha fazla. Bisikletleriyle uçarız. Uçmacı oynuyoruz. Ama yanlış yere uçtuk. Hemen özellikle hazırlanalım. O keşiş aldı orada. Demiyordum. Tomruk tahmin. Oo, güzel tahmin. Hayır ya. Aga be. Çocuk bile bize ağlıyor işareti yaptı. Keşiş ilk maçımızı kaybettik. Sıkıntı yok. Arkadaşım güzel trolleyebilirim bunu da. Şimdi gizlice videodayken arkadaşımı arayacağım. V S'ye kim gelirse. Yapalım mı? Hadi gelin beyler.
Arkadaşım mesaj yollamış. Arkadaşım annesi. Oynayan kim var? Ömer. Hemen nazikçe bir mesaj atalım. Ömer. Gel. Biraz oynayak. Oynayak. Yanlış yazmışız. Arayalım. Videodayken haberi olmaz. Cevaplamadı. Tamam. Ok dedi. Ok dedi arkadaşlar. Tekrar arayacağım. Ha, arkadaş isteği aldı. Tamam, kabul ettim. Hiç beklemeyeceği bir anda oynayacağız. Arama. Tamamdır. Sıkıntı yok. Ömer girdi. Mega çekiliş yolladı. Orada keşiş varsa alırım. Yokmuş. Bu arada kendisi bayağı iyi bir oyuncu. Kupasının düşük olduğuna bakmayın. Yeni yükledi. İlk barbar aldım. Hiç düşünmeyeceği şekilde. Ve domduk. Bu kraliyet hayaletine bağımlı ya. Alev topuna da bağımlı. Hayır, hortumu aldı. Duvar yıkıcı. Fıç. Fıçı. Bu arada büyülü okçu. Oo, şiddetli oldu bu. Bu bir şeyler düşünüyor, evet. Biz de ona nazikçe e, istediği şeyi hemen anlatmasını isteyelim. Acayip havalı. Ay, X yayı mı? Yaramaz. Hiç beklemeyeceğim bir deste oynuyor. Bir de öyle çocuk e, şampiyon kartı almadı. Şampiyon almadın. Deli bu. Çok atak kartımız olacak. O yüzden bir de kule alalım bence. Duvar, bombacı. Bombacı mülayim. Evet, adam bir de fıçıda iyi oynuyor. Evet, ana kule açabilir diye fıçıyı şöyle atacağım. Artı tam şöyle bir duvar yıkacağım.
Oma. Oma. Hop. Kendi kulene hasar verecek. Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Onlar aldı. Gidiyor. Güzel attı. Ama bir tane vuracak. Guardian. Guardian'ım gel bakalım. Guardian. Evet. Ona ne atabilir? Oo! Güzel attı bu arada. İstersen şu öndeki adamıyla onu oyalarız. Size ona birazcık hasar verecek derken. O sen o açıyı nasıl buldun ya? Tam yamuldukça atıyı bozdu. Hop. Küçük prens atalım. Berbat bir hortum. Bu sefer de şövalye atacak. Şu öne. Ne atabilir? Ya da kulesi gitti. Uf. Aha, ne atacağım? Önündeki adamına odaklandı bir de. Artık biz atak, yap atak yapacağız oğlum. Adaletli. Öndeki adamı keserse ikili avantajındayız. Kesti sayılır. O kesmiş. Tanklayalım. Yanlış attı. Küçük prens arkada dursun. Sıkıntı yok. O Guardian. Hiçbir şey yapamaz. Kulesi gitti. O ne diyor oğlum? Kulen gitti reis. Beni düşük sanma reis. Şimdi ona teklif yollayacağım. Şimdi ben yollayacağım. O Guardian. Ha. <laughs> Sonra beni arayacak bu artık keşiş attıktan sonra. Yine mega çekiliş yollamış. Abi. İksir golemi mi? Buz büyücüsü aldı. Evet, barbarlar yine bende. Sonraki alacağım iki kart da belli. Serseriler arttı, domduk. Valkür. Domduk aldı. O zaman bir de serseriler ve varil alırız.
Şimdi sonrasında şövalye ve duvar yıkıcı alacağız. Tabii almazsa. Balon aldı. Bize hava vurucu şartı koydu. Şöyle yapalım. Bize o zaman bir tane daha lazım ya. Tamam. Bizi etkileyecek kartlar balonlu Goblinstein. Diğerleri bizi etkilemeyecek. Aha, dakika bir. Buraya vuracak ama sıkıntı yok. Çünkü biz daha fazla vuracağız. Hadi vurun. Oy. Oy, çok iyi vuruyoruz. Onu sağladı, o yüzden iksirimizi maxlamamız lazım derken. Beklemiyordum. Beklemiyordum. Kuleye hasar yedi bayağı. Ama sıkıntı yok. Duvar yıkıcıları atarız. Ama şöyle Guardian çağırsak. Tamam. Oo, bir de vurmuşuz biz. Duvar yıkıcılarla vurmuşuz. İlk barbar. Aç şöyle varil. Hadi varile vur. Daha iyi olamazdı. Daha iyi olamazdı. Hemen biz rolümüzü yapalım ya. Ah be. Şöyle yapacağız. Heh, gerek de kalmadı ki. Çok güzel trollüyoruz çocuğu. Böyle bir trolleme kadar da yok. Dur daha bir kere ben yollayacağım. Hemen yollamasın. Gel bir ve bir. Hiç adaletli olmayacak. Tamam.
Bildiğim beleş şans veriyor çocuk bana. Aha çok kötü. Wow. Biz iksirimizi bir full desek iyi olacak. Ama mini P K'yı alacağız. Sıkıntı yok. Acaba kimde? <laughs> Ayarlamasaydık biraz fazla hasar verirdik. Tamam. Onu kesecek. Bizim iskeletleri bayağı iyi vuracak. Öyle güzel bir tomruk attık. Aha. Şimdi kesin. Kesin mini aga. Keşke orada masum masum duruyor arkadaş. Sen niye ona bulaşıyorsun kardeşim? Aha. Evrimli testler destesi kullanıyor. Şöyle o zaman bir üstüne atlayalım. Güzel yaptı. Oradaki çoğunluğu yok edip güzel basacağım. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hop şöyle. Mini Pekka. Şimdi keşişle alakalı bir şey var mı? <laughs> Oğlum çok iyi ya. Cidden çok iyi trollüyoruz. Şimdi kendisi ne, ol ne al diyecek.
Çıkmış. Adamlar çıkmış. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bu videoluk bu kadardı. İnşallah eğlenmişizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.